Evet Hasan komiser. Anlaştığımız gibi bizi çıkar bakalım.
Hadi çıkıyorsunuz. Ama abimi öldürmeyeceksiniz. Kapatıyorum hapishaneyi. Kapat bakalım. Hasan komiser.
Koruma sen şimdi git ve Hasan komiserle ben konuşacağım. Eminim abimi serbest bırakırlar. Geliyorum mafya. Anlaştığımız gibi abimi hem öldürmeyeceksiniz hem de abimi bırakacaksınız. Hayır Hasan komiser, sen de öyle anlaşmadık.
Bak beni sinir etme. Yoksa seni mahvederim. Bana eğer bir şey yaparsan abin ölür. Bak beni sinir etme. Seni mafya bozuntusu.
Hasan komiser bak şimdi. Biz seninle bildiğin abini öldürmeyeceğimize söz verdik. Tamam mı?
Bak mafya patron. Abimi ya serbest bırakırsın ya seni hapse geri tıkarım. Hasan komiser. Sözümüzde duruyorum ben. Abini öldürmeyeceğim diye söz verdim sana. Anlasana. Öf, tamam be. Mafya patron
seni. Yani Hasan komiser abin ölmeyecek ama hala bizim elimizde kalacak.
Tamam mafya patron. Kıracağım bu parçaları. Kırıyorum. İşte bu. Zorla zorla. Tamam şimdi kardeşim Hasan komiserin yanına gidebilirim. Ona
beni mafyaların kaçırdığını söyleyeceğim. Onları tutuklasın ya, abisini kaçırıyorlar. Of ya, buradan tırmanmak var değil mi? Neyse.
Çıkayım. Çıkıyorum işte bu. Çok kolay.
İşte.
Kardeşimin yanına, Hasan komiserin yanına koş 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 koş. Ona hemen mafyaların kaçırdığını söyleyeceğim. Hadi. Hasan komiser kardeşim, Hasan komiser. Aç kapıyı Hasan komiser. Bu sesler de ne? Abimin sesi. Hasan komiser benim kardeşim, açsana. Ha? Abi bu sen misin?
Evet benim. Ne oldu, beğenemedin mi? Beni mafyalar kaçırdı.
Abi sen misin ya, cidden çok mutlu oldum. Ama mafyalar az önce hapisten çıktığını, hayır olamaz, bu çok güçlü kötü bir şey. Hapishaneden mi kaçtılar? Hasan komiser bu ne kardeşim?
Şuradan ineyim de.
Sanki oradan Hasan komiserin abisi mi geldi, ben mi yanlış gördüm? Neyse ya. Kafama şu takıldı. Mafyalar acaba hapisten çıktı mı ki ya? Kaçamazlar herhalde. İnşallah kaçmamışlardır. Kaçlarsa ayva yedik. Merhaba. Hayır, sen mafya değil misin? Nasıl hapisten çıktın? Hasan komiseri tehdit ederek. Hayır gelme, hayır. Hayır gelme. Aa, ah. Aa. Çocuk bayıldı be. Hayır, başkanımızın başı tehlikede. Koş Hasan komiser, koş koş koş. Alarm sesleri ötüyor. Koş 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 koş. Koş koş koş. Korumalar, başkanın başı dertte. Duymuyor musunuz alarm seslerini? Başkanım iyi misiniz? Başkanım, başkanım. İyi gözükmüyor. Neyle vurdu bunu başkanımıza? Bunu kim yaptı başkanımıza? Onu bulacağım ve onu hapse atacağım. Burada ayak izleri var. Yani şuradan gelmiş ve asansörle kaçmış zaten. Atlasa ölür gider. Anladım. Dışarıdan da ayak izlerine bakacağım. Ve bunu başkanımıza yapanı bulacağım. Merak etmeyin başkanım. Ah kafam. Oh, ses ördü. Aa, ah, ne oluyor, neredeyim ben? Hasan komiser? Başkan? Muhammed Muaz? Başkan? Hasan komiser bana bunu kim yaptı biliyor musun? Kim yaptı başkanım? Dur bir kalkayım. Bunu bana mafya patron yaptı. Ne? O nasıl hapisten çıktı ya? Abimi öldürürler diye tehdit ettim. Ben de mecbur çıkarmak zorunda kaldım başkanım. Yürü Hasan komiser. Onu bugün işi bitecek.